Kemik erimesi rahatsızlığım var. Belimde ağrı, dizlerimde ağrı, boynumda ağrı vardı. Tıbbi olarak ilaçlar kullanıyorum. Tıbbi ilaçlarımla bitkisel ürünleri beraber kullanıyorum. Şifalı bitkileri dört aydır kullanıyorum. Vücudumdaki ağrılar geçti. Ee, belimdeki ağrılar geçti. Kendimi daha iyi hissediyorum. Kızımda dört beş yıldır kronik böbrek yetmezliği var. Halsizliği vardı, yorgunluğu vardı, iştahsızlığı vardı. Tıbbi tedavi de görüyoruz. Bir de e, hocamızın ürünlerini de kullanıyoruz. İkisini beraber kullanıyoruz. Kızım iki yıldır şifalı bitkileri kullanıyor. E, iştahı yerine geldi diyeyim. Kendini daha iyi hissediyor. E, tahlillerimiz de iyi. İlk ayda kullandığımız zaman, ilk aldım, ilk geldiğinde kullandık. Tahlillerimiz çok güzel çıktı. Hepsi bayağı tahlillerimizde düşüşler oldu. Kan değerleri düzeldi. Kreatin değerleri yükselmiyor. En azından sabit şu an. Öncekine göre çok çok daha iyi. Kayınvalidemde motonöron hastası var, hastalığı var. Bir yıldır. Buna bağlı olarak e, vücut fonksiyonları elini ağzına götürüp yemek yiyemiyor. Yürürken düşüyor. Konuşamıyor. Yutkunamıyor. Suyu dahi yutkunamıyor. Yani onun hastalığı çok başka bir şey yani. Başına örtüsünü takamıyor. Eteğini çekemiyor. Yemek alıp bir çocuk gibi biz yediriyoruz şu an. Elini kaşığını alıp ağzına götüremiyor yani. Öyle bir rahatsızlığı var. Motonöron için tıbbi tedavi almadık. Hocamızın ürünlerini sadece kullanıyoruz. Kayınvalidem iki buçuk aydır şifalı bitkileri kullanıyor. Konuşması biraz daha düzeldi, yürümesi biraz daha düzeldi, kendini çok iyi hissetti. El titremeleri azaldı, yutkunmaları biraz daha güzel oldu, ses tonu birazcık daha çıktı. Ben hocama inanıyorum, güveniyorum. Güvendiğim için en can kızımı emanet ettim ben ona. Gerçekten. Ben dünyayı kızımla görüyorum. Allah biliyor. Çok seviyoruz. Gerçekten ben çok seviyorum. Evde sadece onu takip ediyorum. Onu izliyorum. O yüzden ben istiyorum ki e, herkes buraya gelsin, ondan faydalansın. Ben inanıyorum, herkes de inansın hocama. Hocama çok çok teşekkür ediyorum.